Merhaba arkadaşlar. İkinci videomda yine sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün Twitter'daki attığınız bir sözü nasıl Instagram'a atacağız onu göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, videoya geçelim. Twitter'a girdik. Öncelikle şöyle yapayım direkt. Sözleri giriyoruz. Ben bir söz bulamadım. Onun yerine Instagram'dan şöyle bir bakalım. Güzel sözler diyelim. Tabii siz istediğinizi paylaşabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şimdi babaanne sözleri gelmesin. Bunlar biraz klişe ya. Onun yerine mesela saçma sapan bir şey yapalım. Mesela şöyle yapalım. Günlük vaka sayısı ne diyelim? Şunu ne alakaysa. Şöyle yapalım. Şöyle bir paylaşalım. En başa geliyoruz. Gel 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 gel. Şimdi bu sözün üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bak, tıklamayı unutmayın. Tıklıyoruz. SS alıyoruz. SS. Sonra düzenle diyoruz. Buradan şuradaki uygulamayı indiriyoruz. Bakın yalnızca bir defa diyor. Buradaki uygulamayı indirin önceden. Ki fotoğraflarınızı kısa sürede hemen düzenleyebiliyorsunuz. Hemen ilk başa kesmeyi tıklıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Bu şekilde. Kaydediyoruz. Şimdi bunu yana itiyoruz. Bunu da yana itiyoruz. Hatta tweet'i sileyim çünkü yanlış bilgi vermek istemiyorum insanlara. Sildim. Şimdi InShot'a tıklıyoruz. InShot indirin tabii ki de. Fotoğraflar diyoruz. İlk başa tıklıyorum. Buradaki normal şey normalde bu şekilde olacaktı. Bunu 1 eşittir 1 yapın. Her tarafı bu şekilde oluyor. Tabii çok uzun bir yazıysa bunu bu şekilde de böyle de böyle de her türlü yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Daha kolay oluyor. Şöyle.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Zaten kaydedildi. Evet. Şimdi Instagram'a giriyoruz. Bu şekilde paylaşıyoruz. Altına da istediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle yapabiliriz. Böyle oldu. Diğerleri de bu şekilde zaten. Şöyle sileyim, yanlış bilgi vermeyeyim. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.